Keşke bunların hiçbiri yaşanmamış olsaydı. Keşke o güzel, mutlu günlerimize dönmenin bir yolu olsaydı. Ama yok. İmkansız artık. Çünkü bana değil, o iğrenç iftiralara inanmayı seçtin sen.
Bir ihtimal söylediklerinin gerçek olduğunu düşünelim. Bu Zeynep'le aramızda bir şey olmadığı anlamına ya da olmayacağı anlamına gelmez. Bence sen ne yap biliyor musun Emre? Kendi haline yan. Zeynep çoktan gitti.
Zeynep. Ne yapacağım ben seninle? Tam kendimi sana güvenecek gibi hissediyorum. Yine beni yerden yere vuracak bir şey çıkarıyorsun karşıma.
Hah, ben de tam seni arıyordum.
Sebep?
Sebep mi?
Benim iyi olup olmamam senin için neden bu kadar önemli?
Ne oluyor Emre? Ne demek şimdi bu?
Boşuna beni düşünüp de kendini yorma. Hatta beni aklının ucundan bile geçirme.
Yeter artık ama ne oluyor yine? İstersen gelmişken bir tomografi falan çektir. Belki de kafana aldığın bir darbe ciddi biçimde dengeni bozmuştur.
Merak etme. Hiçbir şey senin bana vurduğun darbelerden daha fazla zarar veremez bana.
Emre ne oluyor? Ne oluyor yani? Yine bu tuhaf tuhaf saçma sapan konuşmalar. Derdin neyse bir kere de açık açık söyle ya.
Bu işten o kadar çok yoruldum ki seninle konuşmak istemiyorum. Neler çevirdiğini sen çok daha iyi biliyorsun.
Emre! Tüm bunlar ne demek oluyor Emre? Bana öyle ağzına geleni sayıp ondan sonra çekip gidemezsin.
<laughs> Demek öyle ha? Demek hiçbir şey olmamış gibi. Sen de dünyanın en masum kızıymışsın gibi karşıma geçip hesap sorabiliyorsun. Ne diyeyim sana ben Zeynep?
Emre! Saçma sapan konuşmayı kes artık. Derdin ne senin? Açık açık söylesene.
Benim derdim ne biliyor musun? Ben aptalım. Düpedüz aptalım işte. Benim derdim bu. Çünkü hep sana inanıyorum. Hep kendimi kandırmaya hazır bir aptal gibi bekliyorum senin karşında. Ama sen ne yapıyorsun? Boş ver.
Emre! Emre!
Ben yoruldum artık. İnanamamaktan, güvenememekten yoruldum. Tam kendimi iyi hissettiğim anda yeniden hayal kırıklığına uğramaktan bıktım. Artık seninle konuşmak istemiyorum Zeynep. Yoruldum artık ben. Gücüm kalmadı.